Merhaba arkadaşlar, Ne Tanıtalım kanalına bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size farklı bir markanın fiyat performans ürünü olarak düşündüğümüz bir ürünü söyleyeceğiz. Sonunda söyleyeceğimizi başta söyleyeyim arkadaşlar. Bu ürünün fiyatı 45-50 bin seviyesinde, yaklaşık olarak boyutu 75 inç. Yani büyük ekran TV arayanlar için bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz bunun. Markası peaq diye okunuyor. 75Q80 modeli şu an ekranda görmüş olduğunuz model. Boyutu 189 santime denk geliyor. 4K Ultra HD OLED televizyon olarak geçiyor. Dediğimiz gibi uygun fiyatlı akıllı TV arayanlar için fiyat performans ürünü olarak öne çıkıyor. Cihazın 4K Ultra HD desteği mevcut. HDR10 destekli, yenileme hızı 50-60 Hz düzeyinde. Yani burada şunu söylemeye çalışıyor cihaz. Benle oyun oynama şansınız var ancak kalite şansınız düşük biraz. Çünkü cihaz dediğimiz gibi 50-60 Hz'lik bir panel. Yani çok yüksek bir kalite aramıyorsanız PlayStation, Xbox One oyunlarında bu cihazı kullanma şansınız tabii ki de mevcut. Ancak sinema, işte büyük ekran TV, normal standart kullanım istiyorsanız bu televizyon size göre olabilir. Akıllı TV özelliklerine geldiğimiz zaman cihazın içerisinde Google TV işletim sistemi mevcut. Yine bütün uygulamalar, işte Netflix, Prime Video, işte YouTube, bunların hepsini indirip rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. İçerisinde dahili Wi-Fi ve Bluetooth desteği mevcut arkadaşlar cihazın. Uygulama mağazasından da birçok uygulamayı APK'sını indirebiliyorsunuz ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Google Asistan ile ses kontrolüne uyumlu ancak bu programa göre değişkenlik gösterebilir. Bunda kullanma şansınız var. Ses çıkışı 20 wattlık standart bir çıkış. Dolby Audio desteği var içerisinde. Mutlaka bir ses sistemi bu cihazda olması gerekiyor. F enerji sınıfı 125 kW'lık 1000 saatte bir enerji tüketimi var. Bu güzel, ideal bir enerji tüketimi olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında dahili uydu alıcısı içerisinde mevcut 3 tane HDMI, 2 tane USB portu var. Artı CL Plus slot ekran kart desteği de mevcut içerisinde. Oraya da slottan kullanabilirsiniz. Tasarımına baktığımız zaman siyah ince bir ekran var. V şeklinde iki taraflı ayakları mevcut cihazın. Tabii ki de duvara da asabilirsiniz sağlam bir askı aparatıyla. Bu cihazı almanızı destekleyecek durum nedir? Akıllı TV özellikleri, işte uygun maliyetli 4K TV arıyorsanız bunu alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi tekrar o başta videonun başında söylediğimiz gibi oyun için falan almayı düşünüyorsanız bu size göre olmayabilir. Yani tam olarak sizin istediğiniz şeyi vermeyebilir.
Siyahlar konusunda da biraz daha mat siyahlar var bizim gördüğümüz kadarıyla, biraz incelemeye çalıştık. Cihaz biraz daha mat gözüküyor. Hani böyle yansıma durumunu tam olarak filmin şekline göre değişkenlik gösteriyor veya ortamın ışığına göre değişkenlik gösterme şansı var. Evet arkadaşlar, bugün size PEAQ 75 inç OLED TV'sini anlatmaya çalıştık. Dediğimiz gibi ürün fiyat performans ürünü, evinizde büyük ekran bir televizyon olsun istiyorsanız, sadece normal uygulama kullanımları ve sinema kullanımı için almayı düşünüyorsanız bu cihaz tam size göre olabilir. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Bize düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.